Evet bakalım iksirlerimiz ne alemde. Oo, hepsi hazır Ferited ailesi, şuna bakın. Abi görünmez iksirlerimin hepsi hazır. <laughs> Bugün arkadaşlar bu görünmez iksirlerini kullanarak köydekileri troll yapacağım. Bakın görünmez oldum. Hem de bu iksirlerden bir sürü var. Bakın burada da var, burada da var, burada da var. Ve ayrıca arkadaşlar bu sandıkta süt var. Bu sütü içtiğiniz zaman bakın ne oluyor arkadaşlar. Böyle eski halinize geri dönebiliyorsunuz. Neyse abi şu iksirlerin hepsini bir alalım Ferited ailesi. Şunları da al. Tamamdır, şunları da al. <laughs> Biraz da süt alalım canım ailem. Sütlerimizi de aldık mı? Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi Tarık'ı arkadaşlar görünmez olup trolleyeceğim.
Günaydın aşkım.
Günaydın baba. Günaydın örümcek çocuk. Günaydın örümcek kız.
Aşkım yemek yapayım mı?
Yok örümcek kız, teşekkür ederim. Ben şimdi dışarı çıkıyorum. Hani oyuncak alın. Mama bana oyuncak al. Tamam oğlum, sana oyuncak alacağım. Hatta oyuncak almakla kalmayıp senin üzerine oyuncak fabrikası yapacağım. Yuppi. Hadi neyse ben gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Evet bakalım Tarık neredeymiş? Tarık pabucu yarım, çık dışarı ya oynayalım. Tarık evde yok. Ana televizyon kapalı. Allah Allah, çok ilginç. Tarık nereye gittin oğlum? Tuvalette falan mı acaba? Dur bakayım üst kata çıkacağım. Gerçekten aşırı ilginç arkadaşlar. Tarık'ın evde olmadığı bir gün. Tarık'ın televizyon izlemediği bir gün. Çok ilginç. Dur bakalım bir tane iksir içelim şöyle. İçtim arkadaşlar, tamamdır, şimdi görünmezim. Tarık neredesin? Hı? Allah yok arkadaşlar, üst katta da yok. Burada mısın acaba? Tuvaletini mi yapıyorsun? Burada da yok. Allah Allah, bu çocuk öldü mü kaldı mı arkadaşlar? Bak şimdi e, endişelenmeye başladım. Tarık neredesin oğlum, burada mısın? Oo burada da yok. Beni mi trollüyor acaba? Dur bakalım ben onu nasıl bulacağımı biliyorum. Hemen sütümüzü içelim canım ailem. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bende bir gözlük var. Bu gözlüğü taktığınız gibi arkadaşlar ayak izlerini görebiliyorsunuz. Şimdi bu gözlüğü takacağım ve Tarık'ın ayak izinin nereye gittiğini göreceğim. Evet gözlüğü taktık arkadaşlar. Bakın ayak izleri gözüküyor. Tamam Tarık böyle yürümüş yürümüş. Tamam nereye doğru gitmiş? Hı? Ona sola doğru gitmiş arkadaşlar. Sağa gitmemiş. Solda da bir şey yok ki. Niye sola gitti acaba? Ne yaptılar acaba? Tarık'ı mı kaçırdılar arkadaşlar? Tarık neredesin? Madene mi girdin oğlum? Bakayım. Madende mi? Yo. Madene girmemiş. Tamam ayak izi böyle devam ediyor arkadaşlar. Buraya mı gitmiş? Yo buraya da gitmemiş. Evet ayak izleri hala devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Tarık. Ana Tarık orada arkadaşlar. Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Evet arkadaşlar. Üç tane balık tuttum. Şimdi iki tane daha tutacağım ve bu gece ikisini yiyeceğim. Üçünü satacağım. <laughs> Tarık balıkçı olmuş arkadaşlar. Balıkçı Tarık. Balıkçı Tarık. Of keşke köpek balığı tutsam. Köpek balığı çok para yapıyor. Neyse Ferited ailesi hemen şöyle görünmez iksirimizi içelim. İçtik. Ana dur gözlüğü çıkartmam lazım. Gözlükler çok kötü durdu. <laughs> Şu gözlükleri en iyisi çıkartalım arkadaşlar. Tamamdır. Şu an full görünmeziz. Şimdi Tarık'ın arkasından gideceğim arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapacağım. Hiç sessiz olun tamam mı? Sakın yorumlarda yazmayın. Hadi be bir balık gelmedi be. Hadi be. Arkadaşlar Tarık'ı denize atayım mı? Tarık'ı denize atayım mı? Arkadaşlar atayım mı denize atayım mı şimdi? Dur atıyorum abi, izleyin yiyeceğim şimdi. Abi balık geldi. Aa! Aa! Kaçın arkadaşlar. Kaçın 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 kaçın. Oha, su çok soğuk.
<laughs> Arkadaşlar Tarık'a bakın. Aa, aa, ıslandım. Aa! Arkadaşlar Tarık evine gidiyor. Tarık nereye gidiyorsun birader? Hani balık tutuyordun, hani hani balıkçılık yapıyordun. <laughs> Ayağım kaydı, denize düştüm. Allah Allah, ayağım mı kaydı Tarık yoksa ben mi attım seni? <laughs> Bakın arkadaşlar Tarık evine girdi. Oğlum iki dakikada nereye kayboldun? Tamam denize düştün altı üstü. Tarık neredesin?
Tamam arkadaşlar, şimdi bu balığı pişireceğim. Bakalım güzel balık mı?
Ana mutfağa gitmiş arkadaşlar. Tarık dur ya, az önce ıslandın denize girdin, şimdi niye mutfaktasın? Ana balık pişiriyor.
Hmm, çok lezzetli görünüyor. Dur bakalım. Ay dur, tuvaletim geldi, dur. Tuvaletimi yapayım, ondan sonra pişiririm.
Aha, arkadaşlar Tarık tuvaletini yapmaya gitti. Fırsat bu fırsat. Hemen eve girelim. <laughs> Tamamdır Ferit ailesi, girdik eve. Of Tarık, öf, kokuttu, kokusu buraya geldi vallahi ya, of. Neyse arkadaşlar şimdi Tarık'ın balığını görüyorsunuz abi. Tarık balığını koymuş buraya valla. Peki biz bu balığa ne yapacağız? Tabii ki de arkadaşlar dünyanın en acı iksirini balığın üzerine dökeceğiz Ferited ailesi. <laughs> Bakın arkadaşlar şimdi var ya, Tarık bu balığı yediğinde var ya ateşe dönüşecek arkadaşlar. Bildiğiniz o ejderha olacak. Her yeri yanacak abi, her yeri. Hemen arkadaşlar şöyle atalım. Tamamdır Ferited ailesi. Artık bu balık dünyanın en acı balığı. Tarık inşallah bu balığı yemez.
Oo, ben kendime geldim. Oo, arkadaşlar şimdi bu balığı pişireceğim. Oo, bu balık çok güzel kokuyor be. Kokusu değişmiş.
Arkadaşlar Tarık balığın güzel koktuğunu zannediyor. Kokusunu değiştiğini zannediyor. Aslında o balığın üzerine dünyanın acı iksirini fırlattığımdan habersiz.
Oğlum bu balığa bir lezzet gelmiş. Dur bakayım ben şunu fırına vereyim.
Evet arkadaşlar Tarık balığı fırına verdi görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir bekleyelim bakalım şu balığı pişirsin de bir yesin. Çok merak ediyorum.
O be tamamdır, pişti.
Ne ara pişti oğlum?
Ee, nerede yesem? Sofrada mı yesem? Ee, neyse e, televizyon başında yiyeyim bari. Televizyon başında yiyeceğim.
Tarık sofrada ye bence. Yemek sofrada yenir ama sen bilirsin.
Şimdi en favori programımı izleme vakti.
İzle Tarık izle. Son favori programın olacak kardeşim, haberin olsun, bilgin olsun o balığı yedikten sonra.
En büyük takım Galatasaray. Şampiyon Galatasaray. Yuppi.
Ne şampiyon Galatasaray, şampiyon Fenerbahçe Tarık. Sen hayal dünyasında yaşıyorsun ya, Allah Allah. En büyük takım Fenerbahçe.
Num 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 num.
O balığı yiyor arkadaşlar. Sen göreceksin en büyük takım Galatasaray'ı. Sen o balığı ye de bak göreceksin.
Num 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 num. Bu balığın tadı bir garip geldi bana ya. Normal balık değil bu.
Tabii normal balık değil Tarık. Benim usulüm, benim formülümle yapılmış bir balık o. O özel bir balık yani.
Num num. Oo, güzelce bitirdim.
Oğlum ne ara bitirdin balığı? Balığı daha yeni pişirdin, yeni koydun. Daha hızlıca ne, ne ara bitirdin Tarık?
Num, o midem ağrıdı. Çok hızlı yedim herhalde.
Evet Tarık, yani çok hızlı yedin kardeşim. Yam yam mısın, insan mısın belli değil.
Ama kendimi kötü hissediyorum.
Aa, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Tarık var ya alev çıkaracak ağzından.
Allah'ım sen bana yardım et. Yanıyorum. Yanıyorum.
Yanıyorum. Yanıyorum Allah'ım. Aa, arkadaşlar Tarık şu an yanıyor. <laughs> Aa Tarık nereye gidiyorsun oğlum? Bekle Tarık, nereye gidiyorsun? Allah'ım yanıyorum. Aa! Aa, Tarık benim havuza girdi arkadaşlar. <laughs> Tarık ne yapıyorsun oğlum benim havuzumda? Dur bakayım, eski halime geri döneceğim arkadaşlar. Hemen şöyle sütümüzü içelim Ferited ailesi. Allah Allah, sen benim ne cüretle, ne hakla, ne, ne, ne hürriyetle benim havuzuma giriyorsun. Gel bakayım sen buraya Tarık. Hey Allah'ım yarabbim, hey havuzda ne yapıyorsun Tarık? Havuza gir dedim mi ben sana? İzin aldın mı benden bu havuza girmek için?
Ah, ah, yanıyorum birader. Ah, ayran getir çabuk, ayran getir.
Ne ayran Tarık, ne yanması birader, gayet normalsin işte, yanmıyorsun oğlum. Allah Allah, ne oldu, ne yanması?
Ah, dilim yanıyor.
Ha, dilim yanıyor, ayran mı istiyorsun?
Evet ayran istiyorum.
D- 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 ha, dilin yanıyor. Neden dilin yanıyor kardeşim?
Ah, ah, bilmiyorum.
Allah Allah, nasıl bilmiyorsun ya? Dilinin yandığını insan nasıl bilmez? <laughs> Neyse tamam, sana şimdi ayran getireceğim. Peki Tarık, kal burada.
Ah, yanıyorum.
Tamam tamam Tarık, tamam, yandığını biliyoruz kardeşim ya. Yanıyorsun evet ya, yangın Tarık, yangın Tarık seni. <laughs> Şimdi arkadaşlar Tarık'a ayran getireceğiz.
Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk örümcek kız, ayran var mı?
Var aşkım.
Oo sağ ol örümcek kız.
Aşkım ne yapacaksın ayranı?
Hadi bir, bir, bir sıcak hava şimdi, hararetim alır diye bir içeyim dedim. Hani görüşürüz, kendinize iyi bakın. Neyse arkadaşlar, acaba durun ya, ayrana böyle acı katsam mı? Yok ya, Tarık'ı bu sefer trollemeyeceğim. Gerçekten Tarık'a yardım edeceğim. Gel bakalım Tarık kardeşim, al ayranını getirdim.
Ah, ah, sağ ol, teşekkür ederim.
İyi misin Tarık?
Evet iyi oldum. Oh, oh, ben dilim yanmıyor artık.
Oğlum sen ne kadar ne tarz bir acı yedin de böyle dilin yanmaya başladı, anlatsana bir.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Bir balık tuttum, onu yedim. O, bu kadar acı balık görmedim hayatımda.
Allah Allah, acı balık mı? Oğlum ciddi misin sen?
Evet balık çok acıydı.
Hadi ya, hayatımda ilk defa acı balık duyuyorum Tarık. Gerçekten bu çok ilginç, biliyor musun kardeşim? Gerçekten çok ilginç.
He, dilim yandı. O yüzden havuza girdim.
Ha, anladım Tarık kardeşim benim. Tamam, şimdi senin durumunu çok iyi bir şekilde özetleyebildim mi, anladım, tamam.
Sağ ol ayran için teşekkür ederim kanka, kurtardın beni.
Rica ederim Tarık, rica ederim.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Ay Allah Allah, hem trollüyorum hem de kurtarıyorum arkadaşlar. Ne kadar iyi bir insanım, gördünüz mü? Hem trollüyorum hem de kurtarıyorum. Neyse neyse, daha bu kadarla da bitmedi Tarık. Seni trollemeye devam edeceğim birader. Bak bir sürü iksirim var daha, daha bunları bitirmedim. <laughs> Oo, Tarık kız arkadaşı. Tarık kız arkadaşı geldi, gördünüz mü? Ayşe değil mi bu arkadaşlar? Vallahi Ayşe arkadaşlar, Tarık'ın evine girdi. Dur bakalım. Hemen arkadaşlar görünmez iksirimizi içirip tamamdır. Bakın görünmez oldum. Ne yapıyorsunuz siz bakalım?
Aa sen Galatasaraylı mısın?
Evet ben Galatasaraylıyım. Galatasaray dünyanın en iyi takımı ve şampiyon.
Aa, bence Beşiktaş daha iyi. Ben Beşiktaşlıyım.
Ee, sahiden mi? Ee, şey, e, ben de Beşiktaşlıyım.
<laughs> Hani Tarık Galatasaraylıydın. <laughs> Ayşe Beşiktaşlıyım deyince Tarık da Beşiktaşlı oldu.
Aa cidden mi?
Evet evet artık Galatasaray'ı tutmuyorum ben, Beşiktaşlıyım.
<laughs> Tarık ne kadar arkadaşlar dönek ya. Tarık çok dönek birisi. Neyse Ferited ailesi benim eve girmenin yolunu bulmam lazım abi. Eve nasıl gireceğim, nasıl gireceğim? Aa dur, aklıma bir fikir var. Şöyle merdiven koyalım benim canım güzel biricik ailem. Şu hemen arkadaşlar şöyle üste çıkalım, tamamdır. Üstteki kapıyı açarsam da fark etmez yani arkadaşlar. Bakın fark etmedi. Hemen arkadaşlar buradan Tarık'ın evine gizli bir şekilde girebiliriz Ferited ailesi. Hadi bakalım girelim.
Üstte birisi mi var?
Hı, ya, ya, kapılar arada sırada çarpıyor öyle rüzgardan.
He anladım.
<gasps> Arkadaşlar gördünüz mü? Ayşe üstte birisi var dedi. Kapıyı kendi kendine çarptığını düşünüyor Tarık. Tabii ki de üstte birisi var yani. Ben açtım kapıları. <laughs> Ama beni göremezsiniz. Hemen arkadaşlar şöyle aşağı inelim. Aşağı inelim. Aha işte oradalar.
Gözlerin çok güzel Tarık.
Hı, teşekkür ederim. Hı, çok sağ ol. Hı, senin de hı, şey ne güzel, aklıma bir şey gelmedi, kusura bakma.
<laughs>
<laughs> Tarık ne kadar şapşalsın ya. Tam arkadaşlar Tarık'tan bir şapşal değil mi?
Ay ben acıktım Tarık ya.
Aa, ben çok güzel yemek yaparım. Sana güzel bir yemek hazırlamamı ister misin?
Aa tabii ki de olur Tarık.
Aa Tarık arkadaşlar Ayşe'ye yemek hazırlayacakmış. Oo Tarık hadi göster bakalım hünerlerini. Bir göster de bak ne yapıyorum ben sana. <laughs>
Ne yersin? Nasıl bir şey hazırlayayım?
Valla ben ne yaparsan yerim Tarık, ne yaparsan yerim.
İyi tamam o zaman. O zaman şimdi sana çok güzel bir domates çorbası yapacağım.
Domates çorbası mı? Tarık senin domates çorbaları çok iğrenç oluyor kardeşim. Bir keresinde içmiştim, çok midem bulanmıştı. Söylemeyeyim şimdi yüzüne, ayıp olur. <laughs>
Hazır.
Ay ne kadar hızlı pişirdin, nasıl ısıttın böyle Tarık?
Şey hazırdı zaten. Ee, böyle buzdolabında duruyordu, ısıttım. Bir dene bakalım.
Tamam deniyorum bir saniye. Hmm, güzel aslında.
Ana Ayşe nasıl beğendi arkadaşlar? Ben hiç beğenemiyorum vallahi Tarık'ın çorbalarını. Neyse hemen arkadaşlar süt içelim. Tamamdır Ferited ailesi eski halimize geri döndük. Arkadaşlar bugün boyumu küçülteceğim ve Ayşe'nin içine gireceğim arkadaşlar ve Ayşe'yi kontrol edeceğim. <laughs> Çok güzel olacak Ferited ailesi. Bakın boyumu bayağı bir küçülttüm arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim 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 gidelim.
İyi beğendin değil mi?
Evet beğendim.
Aa, Ayşe beğenmiş arkadaşlar vallahi Tarık'ın domates çorbasını. Neyse şöyle gidelim Ferited ailesi çorbanın içine girelim abi. Ve Ayşe'nin bizi içmesini bekleyelim.
Ay çok lezzetli.
Arkadaşlar kaşığındayız, Ayşe'nin ağzına giriyoruz arkadaşlar, vallahi girdik girdik. Ana arkadaşlar şuna bakın, Ayşe'nin beynindeyiz şu anda, yani daha doğrusu kafasının içindeyiz. Bakın Ayşe'nin beyni. Ay. Başka neyi varmış bakın, Ayşe'nin dişleri, Ayşe'nin dili, bayağı bir şey var burada. Çakışma yap yazıyor. Uyu, uyan, evet, hayır, <laughs> osur, kendine vur, anır, şarkı söylemi ve çok komik şaka yap, Ayşe olarak oyna. <gasps> Ayşe olarak oynayabiliyor muyum? Hadi basalım arkadaşlar, çok merak ettim. Basalım.
Hı?
Ne, ne, ne oldu bana be?
Aa, beğendin değil mi?
Ne, Evet, evet beğendim.
Ayşe sen sesine ne oldu?
Pardon. Şey, şey beğendim beğendim. Çok beğendim. Çok güzel olmuş Tarık.
Ben böyle sevindim.
Vallahi o kadar güzel yapmışsın ki vallahi çok beğendim. Sen böyle keşke aşçı olsaydın Tarık, biliyor musun?
Evet evet ben aşçı olacaktım Ayşe ama şey önüme engeller kondu.
Vah vah vah, çok üzüldüm Tarık, neyse. Şey Tarık, ben gidiyorum.
Ha, nereye gidiyorsun Ayşe? Televizyon izleyecektik ya.
Şey yapmam gereken bazı işler var Tarık, daha sonra izleyelim olur mu?
Ha, e, tamam öyleyse. E, tamam hadi kendine iyi bak, görüşürüz.
Hadi görüşürüz, bay bay Tarık, kendine iyi bak. Arkadaşlar huu, kız gibi konuşabildim mi ferited ailesi? Ayşe gibi konuşabildim mi? Abi umarım anlamamıştır var ya, umarım anlamamıştır. Dur şu konuşmamı daha da geliştirmem lazım. Mesela yapamıyorum ya, ben kız sesi çıkartamıyorum. Neyse belki anlamaz arkadaşlar, grip oldum falan derim. Tık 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 tık.
Kim o?
Ben geldim Ayşe, Ayşe ben geldim.
Ayşe hoş geldin.
E, hoş bulduk, hoş bulduk.
Gitme kararından vazgeçtin herhalde.
Evet vazgeçtim çünkü e, canım sıkıldı.
Ha, iyi anladım, senin sesin değişiyor Ayşe. Ne oldu sana böyle?
E, şeyden dolayı oldu büyük ihtimalle ya. Şu çorbadan dolayı olmuş olabilir.
Ha, anladım. Çorba herhalde bozuk. Kusura bakma Ayşe. Bozuk çorba vermiş olabilirim sana.
Oo, ha, ondan dolayı büyük ihtimal ses tellerimi etki etti.
Evet olur olur Ayşe Ayşe. Kusura bakma.
Kusura bakıyorum Tarık yani. Biz niye böyle bozuk bozuk şeyler içiriyorsun bize?
Kusura bakma dedim işte. Ne bileyim Ayşe. Bilmiyordum bozuk olduğunu.
Tamam o zaman şimdi bana gidip çabuk bir araba al o zaman hediye olarak. Hadi çabuk, benim gönlümü kazanmak zorundasın.
Araba mı? Niye araba alacağım sana?
Senin yüzünden sesim gitti bak. Sesim gitti, görüyor musun? Bak çorban yüzünden sesim gitti. Bana affettirmen lazım kendini.
Özge sana kendimi nasıl affettirebilirim? Araba alarak mı?
Evet bana şimdi git ve araba al otogaleriden çabuk.
E, tamam o zaman. Hadi gel beraber alalım hatta. Gel sen de.
Tamam hadi gel bakalım.
E, tamam geliyorum.
Arkadaşlar kendisi Tarık araba alıyorum. Kendisi Tarık araba alıyorum. <laughs> Şey, şey dedim.
Ne dedin?
Bir şey demedim.
E, tamam.
Gel bakalım Tarık.
Allah sesim gidiyor arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun hoş geldiniz.
Hadi hoş bulduk.
Şey ben e, e, araba almak istiyorum. E, tamam, ne tarz bir model bakmıştınız?
Şey, ben alacağım aslında, bana alacak. Ben, ben şunu almak istiyorum. Bu, bu çok iyi.
Oo, en pahalı arabayı seçtiniz hanımefendi. Bu araba bayağı pahalı. Ayşe biraz uygun bir şey seçsen olmaz mı?
Bak sen benim sesimi ne hale getirdin. Bak bak cadı gibi çıkıyor sesim, gördün mü?
Evet haklısın sen de. Hepsi benim yüzümden. Domates çorbam yüzünden.
O yüzden bana güzel bir araba alacaksın.
Aa, sesin daha da gitti.
Evet, şey oluyor öyle arada, evet. Bana güzel bir araba alacaksın. Yoksa seni affetmem.
Tamam o zaman. Bu arabayı alıyorum ben. Bu araba ne kadar? Bu araba e, Tarık Bey e, beş milyon T L. E, yapacak bir şey yok. Gireceğiz borcu artık.
Bakın arkadaşlar, Tarık'a nasıl saldırdım arabayı gördünüz mü? Bu araba benim oldu artık arkadaşlar. Bu araba benim. <laughs>
İyi günlerde kullanın Tarık Bey. Ee, sağ olun, ben kullanmayacağım. Kız arkadaşım kullanacak.
Ay vallahi çok iyi. Şöyle yine arabamla bir tur atayım bari. Gel Tarık.
Evet, yine arabanla tur atla, beni niye almadın?
Tamam sen yürüyerek gel Tarık. Ne olacak? Cezalısın sen zaten. Sen bana bozuk domates çorbası yedirdin.
Ya tamam özür dilerim yani, ne olmuş da bozuk yedirdiysem ya, bilerek mi yaptım?
Şimdi bana elmas yüzük alacaksın Tarık, tamam mı? Elmas yüzük alacaksın.
Ya elmas yüzük ne? Ayşe ne saçmalıyorsun? Param bitti ama.
Affetmedim seni. Affetmedim. Araba yetmez.
Ya of tamam ya tamam.
Ha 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 ha. Aa, olamaz. Arkadaşlar ne oluyor? Aa, Ayşe arkadaşlar hapşurdu mu Ayşe? Beni dışarı çıkardı.
Ay ne oldu bana?
Ayşe, aa sesin düzeldi. Maşallah iyi oldu vallahi böyle.
Ay Tarık biz neredeyiz şimdi? Bu arabada neyin nesi?
Şey, bana araba al demiştin ya, affettirmem için şimdi sana evlilik yüzüğü alacağım.
Ay Tarık bu arabayı sen bana mı aldın? Ne saçmalıyorsun? Ne yüzüğü?
Ayşe demedim mi? E, e, domates çorbası bozuktu sesim gitti diye.
Ne bozuk olması ya? Domates çorbası falan bozuk değildi Tarık. Gayet lezzetliydi.
E, o zaman sen bana niye domates çorbası bozuk ve sesimi bozdu dedin? He? Niye böyle dedin?
Ya ben demedim Tarık, saçmalama.
<laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla Tarık ve Ayşe'yi birbirine kırdırdım. Abi ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım ya?
Gerçekten bu yaptığın çok ayıp Ayşe. Sana güvendim. Gittim seni kırmamak için araba aldım. Şimdi ne saçmalıyorsun?
Ya Tarık bak anlamıyorsun bak, ben yapmadım. Ben demedim sana böyle bir şey.
Eyvah arkadaşlar, gerçekten çok kötü oldu. İşler çok karıştı arkadaşlar. Acaba düzeltsem mi, ne yapsam? Abi ben ne yaptım? Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Ben bu Ayşe ile Tarık'ı barıştırmam lazım arkadaşlar. Gerçeği açıklayacağım. Sağda sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağa sola giden çıkan video lütfen tıklıyorum. Ferited ailesi biraz kötü oldu abi. Ayşe ile Tarık kavga ediyorlar şu anda. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.